Tamam.
Tamam, kesme gel, geliyorum, kesme gel.
Tamam böyle araba bir şey yapır.
Tamam, gel gel gel.
Tamam, araba gelsin biraz geri gel. Ahmet. Getir nasıl ha?
Abi diyor. Diyor.
Ne mali temiz
Yemena kalına kalına نزل أبا.
Arzan.
ها.
Gulo ziraatı.
Ka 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 ka.
Ka poşet.
Ka poşet ka ka.
Gulo ziraatı tekubi min nam el nakandım gozel bir şeynem.
Ka poşet ma ka poşet حتى مكان.
Ne çukin.
بجوك على ذكرك بابا. Ka.
Asil.
Geldi. Al acıyor كويس.
Al abi al al, maşallah.
Böyle kavun piyasa yok, piyasada yok.
Biraz kavundan bahsedin. Nasıldır falan.
Abi kavun maşallah şeftali gibi ya bu sarı kavun var ya. Meşhurdur, meşhur, meşhur. Görüyorsun kendi kendine çıkıyor ha.
Gel sen de ye, gel gel gel.
Ya o şeftali gibi, şeftali gibi. Gel gel bir kay. Oo bak içi kırmızı çıktı.
Gel ye. Sen de genç.
تفتح التلفزيون اتفرج علي.
Gel buraya.
Bıçağı ver bıçağı. Bıçağı benim ya.
Evet.
Bunu çıkaramadın abi, yok yok, olmadı olmadı. Abi mal. Mal temizdir.
Bu tarafa git abi, bu tarafa git. Bu tarafa git.
Gel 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 bu tarafa. Ha, aha.
Dur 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 abi dur dur.
Aynıdır abi.
Tut tut. Tut tut.
Sıkım sıkım tut.
Büyük olanı al, büyük olanı.
Büyük büyük sıkım büyük.
Maşallah.
Bunu da kaldır.
Afiyet olsun dayı. كيف كل عم كيف تكون حرام يا.
Dışarıya attı.
Abi hadi dakika. Nakal.
Buyurun. Sarıköy'ün kavununa. Buyurun. İncir var gördüğün gibi arkadaş. Sarıköy'ün kavunu.
Abi dönüp abi. Ha?
Bak ne be ne?
Ha?
Ne ne?
Hap döneyim.
Bak bak.
Bir tane alıyorum ha.
Kaç kilodur?
Tohumdur, çapadır, biliyorum.
Lan 3 aydır bunlarla
Geliyor senin kazandığını kazanıyor.
Ha vallahi.
Zaten fırsatçılık budur. Salatalık ne kadardı? 2,5. Bayram harici. Fırsatçılar. Şimdi 1 lira.
Ey elin ya, ya Allah cemil, ey sahib dünya.
Ben Mehmet Akan, üniversite talebesiyim. Şu an yazın köye gelmişim. Kendi yöresel ürünlerimi satıyorum. Size yöresel ürünlerimden kavunu biraz tarif edeyim. Bizim bu kavun Sarıköy'ümüzde yetişir. Çok güzeldir. Gördüğünüz gibi içi kıpkırmızıdır. Sizleri buraya yemeğe davet ediyorum. Davetlimizsiniz. İnşallah gelirsiniz. Biz de size güzel bir şekilde misafirperverlik yaparız. Teşekkürler. Peynirimiz var, salatalığımız var, biberimiz var. Yani köyde yetişen aklınıza ne gelebilecek şey varsa yetişir.
Üzüm var, incir var.
Yani bizim yöresel ürünlerimiz tarif edilmez, çok güzeldir. Yani nasıl desem ki, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Çünkü bizim ürünlerimiz hani yazın çıktığı için bizim geçimimiz yaza bağlı. Bundan dolayı verimimiz biraz kısıtlıdır bu sene. Diğer senelere nazaran. Fiyatlarımız iyi, biraz fiyatlarımız düşük. Yani marketlere göre hani bizden alıcı daha ucuza almak istiyor. Biz de hani köylüyüz. Alıcımız bizden alsın, güzel karşılayalım diye böyle bir fiyat biçiyoruz.
Tahir Esen. Ben öğretmenim aslında. Hatırlı ve ona kahuy. Öğretmenim aslında. Şile'den geliyorum. 3 sene önce gittim ama her yeri gezdim. Orada yeryüzü pazarı var. Burada en doğal ürünler burada gördüm. Midyat'ta gördüm. En sağlıklı ve en doğal üzüm Midyat'ta oldu. İncirimiz de aynı şekilde. Kavun da yani diğer bölgelerden farklı olarak ekşimsi tadı var. Dolayısıyla buradaki ürünler doğal olması hesabıyla sağlıklıdır aynı zamanda. Onun için bunları tercih ediyoruz. Fiyat konusunda bütün şeydeki mesela Şile'de yeryüzü pazarında insanlar doğal ürün diye getirdikleri yaklaşık 3 liralık ürünü 6 liraya satıyor. Burada bir 2 lira fazla. O da yani göz önüne alınır. Sağlıklı olduğu için göz önüne alınır. Pek fazla pahalı değil.
Peki başka kişilere tavsiyeniz ne olacak? Gelsinler buraya.
Tavsiyem buradaki ürünleri iyi tanıtıp bütün Türkiye'nin her yerine götürmeleridir.